Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremlerin hemen ardından bölgeye giden ve deprem bölgesindeki halka yardımların ulaştırılması için Bodrum Belediyesi Hatay Arsuz Dostluk Kenti kurulmasını koordine eden Başkan Ahmet Aras, beraberindeki bazı gönüllü grup ve belediye personeliyle Bodrum'a döndü. Başkan Aras gelir gelmez bölgedeki izlenimlerini ve yapılan çalışmaları kamuoyuyla paylaştı. Bodrum Belediyesi toplantı salonunda yerel ve ulusal basın temsilcilerinin katılımıyla gerçekleşen bilgilendirme toplantısında konuşan Başkan Aras, bölgede Bodrum'dan gönüllülerin ve belediye ekiplerinin çalışmalarına devam ettiğini ifade etti. Deprem bölgesine gidişlerinden itibaren gerçekleştirilen koordineli çalışmalardan bahseden Başkan Aras, İskenderun Arsuz bölgesinde ciddi bir yıkımla karşılaştıklarının altını çizerek afetin büyüklüğünü şöyle anlattı.
Tabii çok geniş bir alana yayılmış bir deprem. Çok büyük bir yıkım var. Ee, Antakya'yı e, yani ben ilk gördüğümde şok geçirdim. Çünkü Antakya diye bir şey kalmamış. Daha önce de gittiğim bir yer çünkü. Yani arama kurtarma çalışmaları yapmak hiç kolay değil. E, çünkü devasa binalar, e, tuzla buz olmuş binalar olduğu gibi yıkılmış. Yani oralarda e, iş makinelerinin, vinçlerin, e, kurtarma ekiplerinin oralara ulaşabilmesi, birdenbire e, orada faaliyet göstermesi kolay bir şey değil. Yani hani eleştirirken de hani biraz böyle orada orayı görmüş olmak lazım. Bizim belediyeden de tabii ki ben oraya gittikten sonra oradaki tabloyu görünce hemen talimatı verdim. Araç, gereç, malzeme yola çıktı.
Başkan Ahmet Aras, gerçekleştirdiği bilgilendirme toplantısında Bodrum'dan bölgeye yapılan tüm yardımları ayrıntılı olarak anlattı. Bodrum'dan giden gönüllü ve görevlilere belediye olarak araç gereç ve lojistik sağladıkları bilgisini veren Başkan Aras, bölgeye erken gittikleri için de tüm yardımları sistemli bir şekilde ulaştırdıklarının altını çizdi. Aras, depremzedelerin yemek ihtiyacını gidermek üzere mobil mutfaklar kurduklarını, çadır kurulumları yaptıklarını ve Bodrum'dan gönderilen hiçbir yardımın heba olmadığını söyledi. Sağlık hizmeti desteği, çöp toplama hizmeti, su, tuvalet, çocuk oyun alanı gibi tüm destekleri kaymakamlıkla koordineli olarak gerçekleştirdiklerini belirten Başkan Aras, bölgede konteyner kurulumlarının devam ettiğini ve bin beş yüz kapasiteli dört yüze yakın konteyner kuracaklarını söyledi. Başkan Aras ayrıca belediye personeli toplam on üç mimar, mühendis ve inşaat teknikerinin Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinesinde hasar tespit çalışmaları için Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde bulunduğunu belirtti. Bodrum'da misafir edilen depremzedelere de değinen Başkan Ahmet Aras konuşmasını şöyle tamamladı.
Biz de belediye olarak bir iki yüz civarında mağdur vatandaşımızı, depremzedeyi biz de belediye olarak şu anda bazı otellerde misafir ediyoruz. Ee, ama bu tabii ki belediyenin sadece yapabileceği bir iş değil. Bu iş tamamen e, Devletin ve hükümetin e, bu işi bir an önce ele alması gerekiyor ki aldı, kayıt altına alıyor şu anda.
Basın toplantısının ardından Bodrum'daki otellerde misafir edilen depremzedeleri de ziyaret eden Başkan Ahmet Aras, vatandaşlara başsağlığı ve geçmiş olsun dileklerinde bulunarak her zaman yanlarında olacaklarını ifade etti.